Merhaba arkadaşlar. Eski formunu kaybederek kariyerinde düşüş yaşayan futbolcuları bir araya getirdik. Videoya başlamadan önce abone olup videoyu beğenirseniz destek olabilirsiniz. Kalede Keylor Navas var. Geçen yıl Donnarumma'dan formayı birçok maçta almıştı. Ancak 35 yaşındaki Navas için artık rekabet ortamı yok. Bu sezon kesinlikle formadan uzak kalacak. Artık Donnarumma'yı dinlendirmek için süre alabilir. Bu arada geçen ay Ballon d'Or ödülü sahibini buldu. Sürpriz yok, beklenildiği gibi Benzema kazandı. Ballon d'Or hakkında Navas'ın çok mantıklı bir yorumu vardı. Bence kalecilerin diğer oyunculardan ayrı bir Ballon d'Or'a ihtiyacı var. Şu anda kalecilerin Ballon d'Or kazanma şansları yok. Çünkü insanlar sadece gol ve asist sayılarını önemser. Ve onlar kurtarışlarımızı asla umursamıyor dedi. Bence çok haklı bir öneri. Kaleciler için ayrı bir Ballon d'Or. Neden olmasın? İlk stoper Harry Maguire. Ten Hag Maguire'ı yedek oturtup Varane Martinez ikilisiyle oynamaya başladığından beri Premier Lig'deki tüm maçlarını kazanmıştı. Sonra yine yenildiler tabi. Ama bu klasik United, şaşırmıyoruz. Maguire bu sezon ligde sadece maçların %23'üne ilk 11'de başladı. Artık ünvanı da onu oynatmaya yetmiyor. Leicester'daki çıkışı transfer ücreti derken piyasası çok düştü. United UEFA'da Barcelona ile eşleşti. Lisandro Martinez Camp Nou'daki ilk maçta cezalı olduğu için forma giyemeyecek. O yüzden Maguire kesin olarak sahaya çıkacak. Maalesef onun oynadığı her maçı kaybettiler. Garip bir veri. Tabii ki kırılacaktır. Ancak Maguire bireysel kariyeri için çok kötü zamanlardan geçiyor. 29 yaşındaki İngiliz stoper dünyanın en pahalı yedek savunmacısı konumunda. Bir diğer stoper Çağlar Söyüncü. Çok değil, geçen sezona kadar taraftarın en sevdiği oyunculardan biriydi. Premier Lig'in en iyi stoperlerinden biri olarak gösteriliyordu. Ayrıca Barcelona ve Real Madrid gibi takımlarla da adı geçiyordu. Ancak yeni sezonda hikaye bir anda tersine döndü. Çağlar sezon başından beri Premier Lig'de sadece bir maç oynadı. O da City maçıydı. Akan oyunda gol yemediler. Diğer maçlara göre savunmada çok iyilerdi. De Bruyne usta işi bir gol atmıştı. Bu arada Çağlar'ın herhangi bir sakatlığı yok. Milli takımda oynuyor. Ama hoca Rodgers'a göre hazır değil. Leicester'la sezon sonunda kontratı sona erecek. Atletico ya da Inter şu anda onun olası adresi gibi duruyor. Sol bekte Marcelo var. Real Madrid'in efsane sol beki 34 yaşında takıma veda etti. Süper Lig'e yine çok fazla yazıldı. Zaten 2-3 yıldır her transfer döneminde yazılıyordu. Ancak Yunanistan devi Olympiakos'a transfer oldu. Real Madrid'de son yıllarında zaten oynadığı süre azalmıştı. Yaşı gereği temposu da düşmüştü. Olympiakos transferi de kariyerindeki son transfer olabilir. Yeni takımının formasını şu ana kadar 3 maçta giydi. Hepsinde ikinci yarıda oyuna dahil oldu. Eski temposunu beklemek rüya olur. Bu yüzden gelecek yaz emekli olabilir. Sağ bekte Aaron Wan-Bissaka var. İşin savunma kısmında mevkisinin en değerli oyuncularından birisi. Ancak iş hücum yapmaya gelince yetenekleri çok kısıtlı.
Manchester taraftarının bu yüzden sevmediği oyunculardan biri oldu. Sezon başında ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyordu. Ancak uygun bir takım bulamadı. United'da kalması onun adına da takım adına da iyi olmadı. Şu ana kadar sadece 4 dakika forma giydi. 2019 yılında 55 milyon euro ödenen bir oyuncuydu. Star bir sağ bek olarak geldi. Ancak bugünkü tablo geldiği zamandan çok farklı. Henüz 24 yaşında. Mesela eski takımı Crystal Palace'a dönse yine büyük oynar. 90 dakika genelinde oyunu geride kabul eden takımlarda önemli bir stara dönüşebilir. İlk orta saha N'Golo Kante. Önce Leicester, sonra Chelsea. Arada bir de Fransa milli takımı var. Son yılların en iyi orta saha performansı. Durmak bilmeyen çalışkan profiline yetenek de katınca mevkisinin en özeli oluyor. Ancak Kante'nin son yıllarda sakatlıklarla başı dertte. Bu sezon sadece ligin ilk iki maçında oynamıştı. Ondan sonra yine kayboldu. Geçtiğimiz günlerde sakatlığı yüzünden Dünya Kupası'nı kaçıracağı yazıldı. Belki de son Dünya Kupası'ydı. Kaçırması onun adına çok kötü olacaktır. Bu arada Chelsea ile kontratı gelecek yaz sona erecek. Hoca Potter'a Kante'nin geleceği soruldu. En önemli şey onun formda kalmasına yardımcı olmak. Önümüzde uzun bir yol var. En doğru tedaviyi aldığından emin olmalıyız. Ondan sonra kontratı düşünebiliriz dedi. Bir diğer orta saha Hakim Ziyech. Faslı Yıldız da artık o eski günlerinden çok uzakta. Chelsea'de hiçbir zaman net bir 11 oyuncusu olamadı. Ancak geçtiğimiz yıllarda daha çok süre alıyordu. Üstelik oynadığı dakikalarda attığı şık gollerle gündem olan bir oyuncuydu. Aslında sezon başında Milan'a transferi gündeme gelmişti. Ancak bir şekilde takımda kalmıştı. Hoca Potter geldikten sonra alacağı sürenin artması bekleniyordu. Ancak tam idmanlarda kendini göstermeye başladı derken hastalandı. Maalesef o da Kante gibi ışığı sönen yıldızlardan birisi oldu. Sağ kanatta Juan Cuadrado var. 2015 yılında Juventus'un Serie A'ya damga vurduğu yılda takımın kilit isimlerinden biri olmuştu. Takıma ara transferde katılmasına rağmen deyim yerindeyse şov yaptı. Sezon sonunda Juve onun bonservisini almış ve yıllarca takımda tutmuştu. Bu sezonda Hoca Allegri'nin vazgeçmediği oyunculardan birisi oldu. Ancak artık ışığının söndüğünü söylemek lazım. Yıllardır hücuma katkısıyla övülen bir oyuncuydu. Bu yıl 18 maçta sadece 4 gol pası verdi. Üçlü savunmanın sağ tarafında oynayan Kolombiyalı sezona çok kötü başladı. Juve takım halinde çok kötü. Vlahovic dışında bir planları yok. Ayrıca bu planı bile doğru düzgün yapamıyorlar. Yani topu onunla gol noktasında buluşturma konusunda sıkıntı çekiyorlar. Juan Cuadrado'nun Juventus'la kontratı gelecek yaz sona erecek. İddialara göre onunla yeni kontrat yapmak istemiyorlar. Taraftar da ondan kurtulmak için sabırsızlanıyor. 34 yaşındaki oyuncuyu artık çok daha düşük seviyede bir takımda izleyeceğiz. Sol kanatta Gareth Bale var. Bugünlerde Napoli forması giyen Kvaratskhelia'nın daha güçlü haliydi. Tottenham'da ilk parladığında Real Madrid'in Barcelona'ya Neymar transferi için verdiği yanıt olmuştu. Bale Madrid formasıyla birçok kupa, birçok başarı kazandı. Ronaldo, Bale, Benzema tarih yazdılar.
Ancak zamanla futbola olan tutkusu azalan yıldız yavaş yavaş kaybolmaya başladı. Golf oynamayı çok seviyordu. Bu da önemli bir etken oldu diyebiliriz. Galli oyuncu sezon başında Real Madrid'den ayrılma kararı aldı. Avrupa'dan ilgilenenler oldu. Ancak o tercihini MLS'ten yana kullandı. Galli oyuncu Los Angeles FC ile bir yıllık kontrat imzalamıştı. Yeni takımıyla şu ana kadar 14 maça çıktı. Hemen hemen hepsinde sonradan oyuna girdi ve 3 gol attı. Ayrıca bir de kupa kazandı ki bu kariyerinde kazandığı 21. kupa oldu. İlk forvet Jamie Vardy. Premier Lig'in sefiri bu sezona çok suskun başladı. Ligde üst üste 11 maçta arka arkaya gol atma rekoru ona ait. Haaland 7 maçta ona yaklaşmıştı. Ancak Liverpool'a gol atamayınca Vardy'nin rekoru bir süre daha kırılması zor bir hale geldi. Jamie Vardy yeni sezonda sadece bir gol attı. O gol de geçen hafta Wolves deplasmanında geldi. 14 maçta sadece bir gol oldu. Ayrıca İngiliz forvet formayı da Patson Daka'ya kaptırdı. Her ne kadar City maçında Vardy oynasa da hocanın göz bebeği Daka. Önde baskı, pres konusunda Daka durmuyor. Sürekli rakip stoperleri rahatsız eden bir oyun tarzı var. Hocanın istediği de tam olarak bu. 35 yaşındaki oyuncu hala en iyilerden biri olarak gösterilebilir. Ancak artık ışığı sönen yıldızlardan birisi. Bir diğer forvet Ronaldo. Geçen ay Ballon d'Or sahibini buldu. Ödülü Benzema kazanırken Ronaldo 20. sıradaydı. Ronaldo 2005'ten bu yana kariyerinin en düşük Ballon d'Or sıralamasında yer aldı. Messi de 2005'ten sonra ilk kez Ballon d'Or'da liste dışı kaldı. Ronaldo sezon başında Manchester United'dan ayrılmak istedi. Ailevi sebepler diyerek sezon başı kampına katılmadı. Ten Hag da bunu sebep göstererek onu yedek olarak başlattı. Bu sezon hemen hemen bütün maçlarda sonradan oyuna girmişti. Son 1,5 haftadır oynamaya başladı. Artık 11. Toplamda 16 farklı maçta süre aldı. 3 gol atarken 2 de gol pası verdi. 37 yaşındaki yıldızın en kötü sezon başlangıcı diyebiliriz. Sosyal medyada sürekli alay konusu oluyor. Sahada istediği golleri bulamayınca da sürekli daha gergin bir Ronaldo izliyoruz. Bu arada ödülün verildiği gece sosyal medyadan Ronaldo ile yine dalga geçildi. Ayrıca aynı gece Parc des Princes'teki yedek kulübesinin daha rahat olduğunu, bu yüzden Paris'e gitmek istediğini yazanlar oldu. Efsaneyle alay ediyorlar. Takımdan ayrılmasına kesin gözüyle bakıyoruz. Ancak yeni adresi için net şurası olur diyemiyoruz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bir sonraki videoda hangi 11'i görmek isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın.
Oh, you make me wanna talk back.